ASKON dünyanın yaklaşık 40 farklı ülkesinde temsilciliği bulunan, Türkiye'de yaklaşık 60 farklı ilde şubelenmesini tamamlamış, 15 binin üzerinde üyesi, 1,5 milyon üzerinde istihdamı ve yaklaşık 15 milyar dolar hacmi olan bir iş insanları derneği. Biz hem memleketimizin ticari gelişmeleri hem birçok anlamdaki süreç gelişmelerine katkı sağlamak istiyoruz. Bunun için özellikle çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu üye buluşmalarımızın da zaten ana amacı network'ümüzün genişlemesi, ülkemizin farklı noktalarındaki iş insanların bir araya gelerek hem sorunlarını hem görüşlerini paylaşmaları ve istişare kültürünün iş dünyasında daha geniş hale gelmesi amacımız ve genel gayemiz budur. Bugün burada 13. dönem 1. genişletilmiş başkanlar toplantımızı icra ettik. İçişleri Bakanımızın katılımıyla. Çok geniş bir katılımla yaklaşık 500-600 özel misafirimiz hem Türkiye'nin farklı noktaları hem dünyanın farklı coğrafyalarından gelen temsilcilerimiz ve iş insanlarımızla bir aradaydık. İçişleri Bakanımız özellikle iş dünyasını ilgilendiren, Türkiye'deki güvenlik ve gelişmeleri ilgilendiren önemli konularda sağ olsunlar bizlere bilgilendirme yaptılar. Biz zaten ASKON olarak önce ahlak ve maneviyat temelinde aynı zamanda helal kazanç modeliyle bir iş modeli, bir kazanç modeli gelişsin istiyoruz. İş dünyamız bu şekilde şekillensin istiyoruz. Genel Başkanımız da zaten özellikle bu noktalara vurgularda bulunarak bu konunun altını çizdiler. İnşallah önümüzdeki dönemde bunun için çok daha geliştirilmiş, çok daha detaylandırılmış işleri yapıyor olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle terörsüz Türkiye söylemiyle daha çok Türkiye'den yatırımın, Türkiye'nin yatırım aldığı, daha çok insanların gelmek, görmek, gezmek istediği bir ülke modeli, bunu enlere taşımak için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Teşekkür ediyorum.